Merhaba, yeni güncelleme ile güncellemenin şeylerine bakacağız. Sonra da bak yapacağız. Burada bir gizli bir yer varmış arkadaşlar. Dur dur. Sesimi biraz yükselteceğim. Arkadaşlar yeniden hoş geldiniz. Bu yeni gelen güncelleme ile gelen şeyleri göstereceğim ve PKX'de gizli bir yer varmış. Onu göstereceğim. Arkadaşlar eğer abone olduysanız, like attıysanız başlıyoruz. Arkadaşlar ilk önce Zayna'nın böyle kostüm paketi gelmiş. Tabii ben bir şeyleri aldığım için gözükmüyor. Leziz şekerlemeleri rüya diyarı. Hadi bakalım bakalım. Z Panter yani Zayle Panter. Kurucunun lagacısı. Arkadaşlar sahilde bileşik. Bu gelmiş işte. Arkadaşlar bu eski güncellemenin şeyi. Luluca dekoru, Luluca sisli, Luluca'nın yavru pandası, Luluca paketi. Bunlar gelmiş. Sonra arkadaşlar kutlama dekoru. Büyük ay lambası, ay lambası, uyumlu bahçe, bebek bereketli bahçe, uyumlu set, bereketli set, uyum paketi, bereket paketi. Bunların hepsini aldım arkadaşlar. Ay yanlışlıkla çıktım. Şimdi arkadaşlar İmparatorluk evini inşa et. Arkadaşlar Ay tapınağının mobilyalar. Bakalım. Eğlenceli bukalemun. Bukalemun. Bukalemun paketi. Arkadaşlar ben şeyin kostümünü aldım. X T R M S G Y. Arkadaşlar renkli S G Y X D T R M S G Y diyor arkadaşlar.
Şimdi Axolotl sadık dost ve Sırali kelebeği, Kızıl Panda, sadık dost yoldaşlar, koca gözlü, heyecanlandırıcı ahtapot, ağlayan hayalet gelmiş. Admin çıldırdı, admin sevgilay, admin uzay gemisi. Arkadaşlar, bunları görmüşsünüzdür herhalde. Glitch seti, glitch atıcısı, glitch uçak. Arkadaşlar, ben bunları aldığım için bazıları gözükmüyor. Işıltılı parti, Dix topu, dans pisti, müzik kutusu, muhteşem buzdolabı, konfeti topu, doğum günü kıyafeti trendleri diyor. Şirin renkli 3, tatlı parkur paketi, şeker, tek boynuzlu at sadık dost. Bunlar da gelmiş. Bu da gelmiş tekrar. Kaykay cenneti. Bu da gelmiş. Arkadaşlar, bunları okuyamam ya. Ay ay ay, keşke şey yapabilsem. Özel öğe diyor. Ama arkadaşlar okumuyorum. Okuyamam, okuyamam ben. Okuyamam. Arkadaşlar, ay. İşte bu kadar ama çağrılara bakın. Gelmeyen bir şey var arkadaşlar. Bu hanedan paketi. Temalı kıyafetlere ve tutulabilen bir eşya olan uçan sihirli asaya göz at. Hemen ziyaret et dediğinizde gözükmüyor. Bakın. Sadece gözüküyor. Arkadaşlar, ben bunu 19 yaptım. Bütün kıyafetleri aldım yani. 100 günlük görev mi? Ben 100 günlük görevi nasıl tamamlayacağım? Arkadaşlar, isterseniz bakın adıma.
Oradan çivi sıfır değil mi?
Ayrı şey ne oldu? Vereyim mi ben sana?
Bu onu toplayayım da
Arkadaşlar şey yiyorum da, yemek yiyorum da.
Ayran içir.
Arkadaşlar, yemek yiyorum da sesimi biraz daha gür yapacağım. Arkadaşlar, hadi bug'ımıza başlayalım. 3 bug falan olacak galiba. Gizli bir yer var şurada. Arkadaşlar, bunun için ne almanız gerekiyor göstereceğim.
Tabii ki YouTube'dan araştırdım. Böyle. Eğer o videoyu izlemeyenler varsa benden izleyebilir. Şimdi arkadaşlar bir tane ama İngiliz videoydu neyse. Bir tane bebeğe ihtiyacınız olacak.
1.19.4'e.
İsterseniz de market çiçeği kullanın. İsterseniz de süpürge. Arkadaşlar şey değil.
Mikrofonu hangisi?
Arkadaşlar buraya geldiniz. Böyle sıkıştırın kendinizi. Ay, yanlışlıkla
Peki anını yakaladım.
yanlış tuşa bastım.
<laughs> Tamam bitti, reklamlar bitti.
Şimdi bu tuşa bastım. Gördüğünüz gibi gizli bir yer arkadaşlar. Benim PKX'den
Tamam.
çıkmam gerekiyor. Buradan kurtulmanın tek yolu bu. Arkadaşlar çıkıp girmem gerek.
Şimdi selam atalım.
Hadi görüşürüz.
Tamamdır. Şimdi
Arkadaşlar gerçekten gördüğünüz gibi ikinci bug'ımıza gelelim.
ben bir sunucuyu açayım.
Sen bir yemeğini ye.
Tamam dur deneyelim mi? Belki oynayacağım.
Şimdi arkadaşlar
Atarma soru oluyor benim.
Burada bir şey dedi.
Bekle. Ne dedi?
Seç your skin dedi.
Tamam dur seçeyim. Bekle bekle bekle. Tamam. Tamam seçelim.
Alp sessiz olur musun biraz? Videoya sesin geldi.
Tamam bir şey olmaz.
Biraz sessiz, tamam mı?
Hı.
Kulaklaşa kulaklaşa konuşun.
Tamam karakteri.
Devam edebilir miyim? Güzel bir dene şimdi.
Bir dakika.
Sonra seçebileceğin şeyler var.
Karakterimi seçeceğim.
Yok ki. Rastgele bir şey var.
Arkadaşlar o YouTuber değil de yanlışlıkla ilk başta söylemiştim.
Neymiş ya?
Neyse.
Ne oldu ki?
Benim bir dosyası vardı ya.
Export skin var.
Arkadaşlar şimdi ikinci bug'ımıza geçelim işte. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Telefonu açıyoruz. Ve böyle pet değiştirme ve fotoğrafı aynı anda tıklamamız gerekiyor. Hayır, tıklayamadık.
Tıkladık arkadaşlar. Sonra böyle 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 yapın. Sonra bakın oturuyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Arkadaşlar şöyle de şey yapabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel ya. Şimdi üçüncü bakımıza geçelim. Hadi bakalım. Üçüncü bak. Arkadaşlar bu arada bize bir tane şey lazım. O da sizde vardır ya. Bazılarınızın vardır ya. Bazılarınızın vardır. Çünkü bu oyuna ilk başlayanlar için değil arkadaşlar. Bu lazım size, bu lazım. Sonra bunu da YouTube'dan araştırdım arkadaşlar. Üçüsünü de YouTube'dan araştırdım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Buna oturuyoruz. Böyle yapıyoruz. Yine buna oturuyoruz. Böyle yapıyoruz. Ve kafamız nerede? Gördünüz mü? Kafamız nerede bizim? Orada. Merhaba, ben buradayım diyor bize. Arkadaşlar böyle yaparsanız yine düzelmiyor. Onun için PKX'den çıkmanız gerekiyor. Görüşürüz arkadaşlar. Aa, ben neden konuşabiliyorum ki? Ha, alttan konuşuyorum. Arkadaşlar çok komik bir bak. Hoşça kal. Kendinize iyi bakın.